Ya Kazım, ben hiç gelmesem evden beklerler.
Abicim en fazla bir saat iki fayans döşeyeceğiz, o kadar.
Sonra oynasak yorgunum zaten.
Yani sen beni geri mi çeviriyorsun Vedat? Peki öyle olsun.
Tamam tamam, hadi bir saat oynayalım.
Heh.
Yemekler bir harika olmuş hala. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Yahu sen iyice kılıbık olmuşsun. Bir saat olmadı ki, daha iki el oynadık.
Hanım hamile ya Kazım, ne olur ne olmaz o yüzden.
Heh.
Başka zaman oynarız.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Az daha unutuyordum.
Neyi?
Muhtarlıktan bir kağıt gönderdiler. Bu senin velinin biz olduğumuza dair bir evrak. Ona senin imza atman gerekiyormuş.
Ne için gerekiyormuş sordun mu?
Sormadım ama bu A, B uyum şeyleri miymiş falan mıymış neymiş işte. Ama çok önemli dediler.
Tamam o zaman. Evrak nerede?
Hemen getiriyorum. İşte geldik. Hı. Burada.
Tamam. Bir de buraya. Hadi. Tamam.
Hala yemekler ağır geldi galiba. Uyuyup kalacağım şimdi.
Aa, sorma ben de öyleyim. Masayı kaldırıp yatacağım ben de.
İyi akşamlar. Hayırdır, ne bu hal?
Yemek yedik. Aslı masada uyuyakaldı da onu götürüyorum.
Beraber mi yedin?
Evet.
Halacığım ben geç kaldım. Kahvaltımı okulda yapsam olur mu?
Tamam. Hazırlamadım zaten.
Ama kahvaltımı okulda yapabilmem için para lazım.
Yani?
Dün konuşmuştuk ya hala. Kiranın yarısı benim okul harçlığım olacaktı.
Kendi evinin kirası olsaydı olabilirdi ama.
Ne demek şimdi bu?
Bu bana tam vekalet verdiğine dair belge. Bunlar da evlerin benim olduğuna dair belgeler.
Nasıl yaptın böyle bir şeyi? Dün akşamki yemek bunun içindi değil mi? Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
Bu işte bir iş var Sultan. Hiç bu saate kalmazdı.
Yok canım. Bir yere takılmıştır, gelir birazdan.
Bir saattir aynı şeyi söylüyorsun. Tartışmadınız değil mi bugün?
Biraz.
Hadi hadi. Çıkar ağzındaki baklayı.
Yine para yüzünden tartıştık. Ama onun başka meseleleri de var. Eniştenle de bir konuş dedim ama dinlemedi. Nerede? Artık bu evde kalamam dedi gitti.
Nereye gitti peki?
Ne bileyim ben?
Sultan. Yazıklar olsun bize. Bir kıza sahip çıkamadık. Bu soğukta nereye gidecek? Nerede kalacaktır ki zavallı?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Usta, iyi akşamlar. Ben çıkıyorum.
Tamam.
Hadi.
Hadi iyi akşamlar.
Teyze.
Aslı? Kızım, ne oldu? Neden geldin buraya?
Başıma gelenleri evde anlatırım teyze. Zaten artık sende kalacağım.
Ben de mi?
Halini biliyorum ama okuldan kalan zamanlarda çalışırım. Sana hiç yük olmam.
Tamam kızım. Talihsiz yavrum benim. Hadi gidelim.
Daha önce de tartıştınız ama evi terk etmemişti. Bence başka bir şey var ama sen bana söylemiyorsun.
Ay söyledim işte, hepsi bu.
Hepsinin bu kadar olduğuna bebeğinin üzerine yemin eder misin?
Ben onun evini kendi üzerime yaptım.
Ne?
O da bunu öğrendi ve gitti.
Niye yaptın ki böyle bir şeyi?
Öyle deme. Hakkım olduğunu düşündüm. Hem aslanıma biz bakalım. Sonra el alem gelsin ev sahibi olsun. Kendim için yapmadım ki bunu. Bebeğimiz için yaptım. Onu daha rahat yaşatmak için yaptım.
Kendince haklı olabilirsin ama Aslı bize emanetti. Yetimin malı bize yaramaz. Senden, benden, belki de çocuğumuzdan çıkar.
Bence hiçbir şey olmaz. Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Sağ ol teyze. Haftalık 30 milyon bana yeter de artar bile.
Patron sağ olsun. Halden anlayan bir adam.
İnsan her şeye alışıyor teyze. Bu yaşımda neler yaşadım. Önce annem, sonra babam beni bırakıp gitti. Halam yapmadığını bırakmadı.
Kimsenin yaptığı yanına kalmaz kızım. Allah her şeyi görüyor.
Ah! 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 Vedat! Vedat kalk, bir şey oluyor. Ah! Ah, bir şey oluyor Vedat.
Sultan!
Ah! Ah! Ah!
Dur, tamam dur.
Bir şeyler oluyor Vedat.
Sakin ol, tamam. Sakin ol.
Bebeğim!
Tamam, tamam, tamam.
Karnım!
Acele etme, sakin ol.
Yardım et!
Tamam, tamam. Ben bir taksi çağırıp hemen geliyorum.
Vedat yardım et, bir şey oluyor. Bebeğime bir şey oluyor.
Sakin ol. Tamam, hemen geliyorum.
Bebeğime bir şey oluyor.
Sakin ol. Hemen geleceğim.
Bebeğim! Vedat yardım et! Bebeğim! Bebeğim!
Doktor hanım.
Vedat Bey, eşiniz zaten çok hassas bir hamilelik geçiriyordu. Bütün müdahalelerime rağmen bebeği kaybettik.
Peki ya karım?
Onu kaybetmedik. Ama Sultan Hanım'ın da ciddi bir hastalığı var. İlik kanseri.
İlik kanseri mi?
Evet. Eğer tedaviye cevap verirse kurtulur. Ama bu da çok maliyetli bir süreç.
Aslı bize emanet. Yetimin malı bize yaramaz. Senden, benden, belki de çocuğumuzdan çıkar.
Bence hiçbir şey olmaz.
Eğer bıraktığım yetime en küçük bir haksızlık edersen, ahirette iki elim de yakanda olur.
Bir yerden çıkar. Bir yerden çıkar.
Neredeyse 15 gün oldu. Vedat eniştem beni niye aramadı acaba?
Belki işi vardır ya da hasta falan olmuştur.
Bence halamın etkisinde kalmıştır. Çünkü hep öyle oluyor. Çok üzülüyorum ona.
Boş ver kızım. Herkes yaptığından sorumlu. Üzülmesin.
Biraz önce onkoloji servisindeki arkadaşlarla toplantıdaydım. Sana benim söylememin daha uygun olacağını düşündüler.
Neyi?
Tedavi pek başarılı geçmemiş. İlik nakli şart senin için.
Öyle mi? Peki nereden bulacağız iliği?
Birinci derecedeki yakınlarına bakılacak. Eğer uyarsa onlardan alınacak. Var değil mi akrabaların?
Var. Bir tane var. O da yeğenim Aslı. Ama ondan nasıl isteyeceğim ki?
Niye geldin buraya? Halimi görmek için mi?
Hayır. Doğru söylemek gerekirse kendim için geldim.
Zaten senden başkası için bir şey beklenemez. Sen sadece kendini düşünürsün.
Aslı, ben ölüyorum.
Bu da bir başka numaram mı?
Ölmenin numarası olur mu? İlik kanseriyim. Pahalı bir tedavi gördüm ama işe yaramadı. Bebeğimi de düşürdüm. Vedat enişten uzun zamandır kayıp. Yardımına ihtiyacım var Aslı. Kurtuluşum ilik nakline bağlı. Senden başka da akrabam yok. Ben çok pişman oldum yaptıklarıma. Eğer iyileşirsem iyi bir insan olarak yaşamak istiyorum. Lütfen. Lütfen bana yardım et Aslı.
Peki. Ama şartlarım var.
Ne dersen kabulümdür.
Öncelikle evler tekrar benim olacak. Gecekonduda oturan teyzem ve çocukları benim evime taşınacak. Sen de teyzemin gecekondusuna taşınacaksın. Ama kira karşılığı.
Tamam.
Çocukların okul harçlığı için. Tamam mı?
Tamam. Tamam. Hepsine tamam.
Bir yerden çıkar. Bir yerden çıkar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.